Seni hiç kimseler alamaz, unutma. Kimseler üzemez, karşılarına ben çıkarım. Bana göre sen benim olmalısın, İçime nefes gibi dolmalısın.
Ooh la la, what's your bad romance?
You don't know the game, you keep mentioning my name. We don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick.
Şimdi bana sarıl ve her şey düzelecek de.
Her şey düzelecek dostum.
Küçük bir öpücüğe ne dersin?
А нам было интересно. Ой-ой-ой, в сердце больше нет.
Tek ama renk aramıyorum. Rakip mi? Pek tanımıyorum. Korkum yok hiçbirinizden. Sıkıldım baba boş çenenizden. Semt boş, kovalıyoruz tekrar. Sokaklarda devam mı ortak? Puma şekli havalıyım ortam. Tanımıyorum, daha iyisi yok lan.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum?
Keep me on the block, block, baby, block, baby. What? Keep me on the block, block, baby. Uh, thirty-two shot Glock, baby, Glock, baby. What? thirty-two shot Glock, baby. Uh, keep me on the block, block, baby, block, baby. What? Keep me on the block, block, baby. Yeah, thirty-two shot.
Memleketin ayarlarıyla değil, TikTok'un ayarlarıyla oynamaya geldik. Let's go.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum?
Keep me on the block, block, baby, block, baby. What? Keep me on the block, block, baby. Uh, thirty-two.
Kurşun gibi. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bölme domdom kurşunu. Gel gel gümüle gel. Gel.
Benimki biraz şey materyalist yaşam. Kız kahpe dedi beni affet. Seni affetmemem gerek kahpe. O halde Mbappe gibi Mbappe.
Şekerim benim oh oh o nazını yerim. Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim.
Sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, cafcaflı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası.
あんたまともじゃない。
かもな。
Eskiden bir utanma duygum vardı. Ama baktım kimse utanmıyor. Herkes bana ihanet edip yüzüme gülüyor. Ben de onların dilinden konuşmaya başladım.
Certain man in Russia long ago.
He was big and strong in his eyes.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum?
Keep me on the block, block, baby, block, baby, what? Keep me on the block, block, baby. Uh, thirty-two shot Glock, baby, Glock.
You've been hit by, you've been hit by a smooth criminal.
Ay rico, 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 ay rico, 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 ay rico, rico, rico.
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum.